İsyankarım 6. Ay ay ay, burası Arjantin. Zirveden selamlar. Yine başlıyoruz. Bu adam yazar bugün. Saza baksana, gaza baksana, basa baksana. Eski bir radyo, bozuk plakla. Elimde mistan tekim yana. Elinde pitbull onun adı Satayla. Elimde kangal onun adı pıştır. Bak esiyor kasırga diyoruz buna. Öldürüyor çok çok tehlikeli. Derdi çok alemin aleme derdi. Dinlesin alem, yine zirvedeyiz. Yak cigaramı yak. Duman duman yak bana döndür. Duman duman elinde pitbull onun adı Styla. Elimde kangal onun adı puştur. Bak esiyor kasırga diyoruz buna. Duruyor çok çok tehlikeli. Derdi için kaşımaya mı geldin evlat? Yasla demem yaslarım aslında. 8 yetmedi abisi geldi. Bir olmuş başkana çemkirmiş. Bir sene iki onu üç 58 onu. Memlekete laf yok sen de pis. Bir dostun iki abim üç başkanı. Bu sefer olmuyor tam bir pis. Ben her gün hızlı her gün deli dolu. Bu yüzden oynatıyor elimi kolumu. Kol orada kol orada girdi hepsine. Patlasın içimde ritim arjant. Derin mevzular değil aslında. Birkaç tane kedi avlamaz. Biz yerimizi biliyoruz. Sıkıntı yok. Birkaç tane kedi köpek avlamaz. Benim hayatım hep 300-500. Sen dedim 300. Sen de 300'den çöz. Hadi en güzelinden 500. Güzel yerinden ses tellerim. Kulak aç ve dinle. Seslemlerin çok. Çatla içine, çatladan ikiye ikiye patladın. Üvey müvey bak içime dolandın. Üvey demem, taner demem bilmem. Gesiz demem, belirmiş demem. Ben kasmıyorum, sıkıntı etme, sıkıntı etme. <laughs> Sana ben küfür mü ettim diyen bebe. O bebe nerede gösterin bana. Üç kez ağladım bak neden dedim. Bak içirmedim bak küfür mü? Ben küfür etmedim ki doymadınız. Göster elletme demiş annesi. Seversem iki, sikersem iki olsun. Az dedim bir daha dönme. Sada bada bada bak hayatım. Sada bir bak baksana gaza basa bassana. Bak deli dolu biriyim. Eli kolu bağlı. Ben küfür etmedim ki duymadım.
Sever misin, sıkar mısın sorma. Yanar mısın, söner misin sarma. Bu benim elimdeki kaçıncı sarma. Sarma lan sarma, sarma sarma.
Tak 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 daha etkiledi. Bu kadar yeterlidir köpeklere. Yaslamadan diyor dilime dolanmış. Yasla yasla bak dinliyor. Dillere dolanmış bir cezaevi.
Size ben küfür mü?
Efecan Sancar'ı orada mı sikti? Yeni nesil bebe birazcık elli. Henüz 18 aldırmış aklını. Eski parçalar eskiden FM çalıyor. FM ayıkırsın. Zor bir hayat. Yaslanan bilir mi? Hallettim ikisini sen beş bakma. Saza baksana. Saza da baksana, gaza gaza bassana. Eski bir radyo. Bozuk plaklar. Elinde Winston Sound'daki yanar.
Aa!